Sarıgöl Güneydamlar Mahallesi'nde İsa ve Fadime Akdağ çifti en küçük kızları Zahide'nin doğuştan gelen balık pulu hastalığına çare arıyor.
E, Zahide e, Salihli Hastanesi'nde dünyaya geldi. Özel bir hastanede. E, sonra çocuk olduktan sonra bizi göstermediler. Biz ne oldu diye merak ettik. Çocuğumuz doğuştan hasta dediler. E, biz sonra çocuğu merak ettik. Çocuk e, ambulansla İzmir Behçet Uz'u gönderildi dediler. Sonra üç gün biz sizi telefon numarasını vereceğiz, sizden alacağız dediler. Aldılar, biz de verdik. Sonra hastaneye çağırdılar. Biz sizi çağıracağız dediler. Yoğun bakımdaydı çocuk. Ee, hemen arkasından gittik. Ee, çocuğu göstermediler. Sonra üç gün sonra geleceğiniz, süt sağıp getireceğiniz dediler. Ee, biz süt sağıp Zahide'nin yanına gittik. Ee, yoğun bakımı almıyorlardı. Annesi olarak biz girmek istedim. Ben girmek istedim. Sonra girdim yoğun bakım odasına ama çocuk çok kötüydü. Böyle yani el, elle tutulur bir tarafı yoktu. Çok çok kötüydü yani. Sonra burada kalacak dediler. Ben ağlamaktan zaten duramadım başında. Hemen geri çıktım. Ee, sonra hemşirelere sordum, ben bu çocuğu nasıl bakacağım diye üzüntü içerisinde zaten bakamazdım da bakamam da dedim. Elimin elle tutulacak tarafı yoktu. Ee, sonra biz seni dediler böyle vermeyiz dediler. Ee, bir sürü krem vereceğiz. Seni başında tutacağız, öğreteceğiz bakımını dediler. Sonra biz seni çağıracağız dediler. Bir hafta üç güne bir e, süt sağıp getireceksin dediler. Biz süt sağıp sağıp götürdük. Ee, sonra bir ay sonra çağırdılar. Üç gün yandı durdum. Bakımını öğrettiler. Sonra elime verdiler. Eve getirdik. Evde bakması çok zordu. Yani anlatılacak gibi değil. Sonra Zahide üç gün sonra gelecek kontrole, beş gün sonra, bir ay sonra, on gün sonra böyle sık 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 gidiyorduk hastaneye. Ee, biz gittikçe kremleri değişiyordu. Gittikçe hem pahalı kremler oluyordu hem e, faydalı bir krem olacak dediler ama aynı olacak dediler yani. Sadece bunlar rahatlaması için dediler. Kremler pahalılaşmaya başladı gittikçe. Ee, sonra gözleri için damla verdiler, jel verdiler. Göz damarları kuruyordu Zahide'nin. Ee, Vücudu daha kötüydü. Yarık yarık böyle yaralar içindeydi. Sürekli deri atıyordu. E, göz damarları kuruyordu. Özellikle saçları çok kötüydü Zahide'nin. Geceleri uyumuyordu. Sıcağa gelmiyor. Sıcağa gelmediği gibi soğuğu sevmiyordu. Ortalama bir sıcaklıkta durmak zorundaydı. Ee, ben de elimden geldik kadar yapıyordum. Ee, sonra başka bir hastaneye gidelim dedik. Denizli Hastanesi'ne gittik. Aynı kremleri devam edeceksin dediler. Sonra kremler değiştikçe fiyatları da değişmeye başladı. Ee, şimdi bin beş yüz lira üzerinde, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüze kadar kremleri var. E, fiyatları değişiyordu çünkü zor bulunan bir kremdi bir tanesi. E, elimden geldik kadar şampuanını değiştiriyorduk. Doktor veriyordu. Sonra e, elimden geldik kadar yazın her gün banyosu yapılıyordu. Kışın gün aşırı yapıyordu soğuk olduğu için hava. E, yani sıcaktı, arkadaşlarıyla oynayamıyordu. Sürekli kaşıntı halindeydi. Sıcağı yazın gördüğü zaman, sinirlendiği zaman, da ağlamaya başladığı zaman sürekli kaşınıyor böyle. Bir taraflarını yoluyor, yüzüyor ellerini böyle. Elimizden geldik kadar bakmaya çalışıyoruz. İnşallah derdi veren Allah'ım dermanını da verir diyoruz.